Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Instagram'da da her gün soru çözümü yapıyorum. Not paylaşımı ve soru çözümü için Instagram Salime Hoca adresinden de beni takip edebilirsiniz. A Y T Edebiyat'tan konularımızın hemen hemen yarısından fazlası bitti. Edebi sanatlar, kafiye redif, şiir türleri, geçiş dönemi, divan edebiyatı, halk edebiyatı, halk ve divan sanatçılar, bunların hepsinin videoları bitti. Servet-i Fünun Tanzimat'la devam ettik. Bugün de geldik Milli Edebiyat'a. Bundan sonra da Cumhuriyet Edebiyatı'nı anlatacağım. Arkasından da bir akımlar ve anlatım teknikleri gelecek. Sonra da konularımız bitecek. Eğer bir aksilik olmazsa bir A Y T son tekrar videosu hazırlayacağım. Sonra da denemelerle devam ederiz. İnşallah bir aksilik olmazsa dediğim gibi. Türkçeden de zaten edat bağlaç bitti. Fiillerle devam edeceğiz videolarımıza. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Arkadaşlar bugün konumuz Milli Edebiyat. iki ya da üç soru A Y T'de çıkıyor. Şimdi bakalım Milli Edebiyat Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar ve Fuat Köprülü. Bunların hepsi Ö S Y M'nin çok sevdiği, sık sık döne döne sorduğu sanatçılar. Şimdi hepsini tek tek göreceğiz. Evet, önce Milli Edebiyat'ın özellikleriyle başlayalım. Arkadaşlar Milli Edebiyat bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında etkili olmuş bir edebiyat dönemi. Bu yıllara dikkat ederseniz bakın burada Balkan Savaşları var, Cumhuriyet var, Birinci Dünya Savaşı var. Yani ülkemizin önemli tarihi dönüm noktaları var bu yıllar içinde. bin dokuz yüz on birde Selanik'te arkadaşlar Genç Kalemler diye bir dergi çıkartılıyor. Bunların hepsi tek tek çok önemli. Yani Milli Edebiyat hangi yıl başlamıştır, nerede başlamıştır, hangi olayla başlamıştır? Bunların hepsini bilelim. bin dokuz yüz on birde Selanik'te Genç Kalemler dergisi, ki bu dergi de soruldu arkadaşlar daha önce. Genç Kalemler dergisinde yayımlanan Yeni Lisan makalesiyle başlıyor. Bu dönemin öncüleri Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem. Türkçülük akımı etkili.
Milli Edebiyat döneminin en önemli özelliklerinden biri de tabii ki Anadolu'ya yönelim. Daha önceki dönemlerimizde böyle bir şey yok. Ayrıca sade dil kullanılmış, milli nazım ölçümüz olan hece ölçüsü kullanılmış.
Dörtlük kullanılmış. Arkadaşlar Anadolu'ya yönelmiş. Zaten başta söylediğim gibi bu yıllar özellikle milli birlik ve beraberliğin gerektiği yıllar. Çünkü savaş ortamında olan bir ülkede milli birlik ve beraberlik gerekiyor. Biliyorsunuz milli mücadele de Anadolu'dan yürütülmüş zaten. O yüzden Anadolu önemli milli edebiyat dönemindeki tüm eserlerde, hem şiirlerde hem romanlarda Anadolu'yu görürsünüz. Mesela Tanzimat ve Servet-i Fünun romanında yoktu bunlar. Dediğim gibi sade dil, hece ölçüsü, dörtlük var. Halk ve batı nazım şekilleri bir arada kullanılmış arkadaşlar. Yani sadece zannetmeyin ki halk edebiyatına yönelilmiş batı nazım şekilleri göz ardı edilmiş. Hayır, halk ve batı nazım şekilleri bir arada kullanılmış. Milli duygular da var, bireysel konular da var arkadaşlar. Sadece şöyle zannetmeyin, tamamen milli konuların hep ele alındığı bir edebiyat zannetmeyin. Bireysel konuların da olduğu bir edebiyat aynı zamanda.
Zaten adından da anlaşılıyor. Toplum için sanat anlayışı var. Halkın sorunlarına ve milli değerlere yönelim var. Milli Mücadele Kurtuluş Savaşı yıllarına dikkatinizi o yüzden çekmiştim. Buradan aklınızda tutabilirsiniz diye. Milli mücadele anlatılıyor hemen hemen tüm eserlerde, tüm sanatçılar anlatıyor. Kurtuluş Savaşı tabii ki ana temamız. Doğu Batı çatışması da var arkadaşlar. Özellikle bununla ilgili romanlarımız var. Tekniği sağlam, realist romanlar yazılmış bu dönemde. Bu dönemin romanlarının tekniği son derece sağlam. Çağdaş tiyatro kurulmuş, bu da önemlidir. Artık batılı anlamda diyebileceğimiz bir tiyatromuz oluşuyor bu dönemde. Milli edebiyatın özellikleri böyle arkadaşlar. Dediğim gibi milli edebiyatı Anadolu'ya yönelimin, memleket edebiyatına yönelimin olduğu bir edebiyat gibi hayal edin. Yani Anadolu, memleket edebiyatı gibi düşünün milli edebiyatı. Şimdi gelelim sanatçılara. Evet, geldik Ziya Gökalp'e. iki bin yirmi A Y T'de Ziya Gökalp ve Mehmet Emin şıklarda cevap olarak verilmişti. Bu yıl o yüzden tekrar çok çıkacağını düşünmüyorum ama gene de öğrenelim. Ziya Gökalp grubun e, düşünürü, sosyoloğudur. Turancılık fikrini savunmuştur. Yeni Hayat, Kızıl Elma, Altın Işık şiirleri var. Bu eserler önemli arkadaşlar. Karşınıza çıkar, bu üç eseri de ezberleyelim. Ömer Seyfettin dönemin hikayecisi, aynı zamanda modern öykücülüğün de kurucusu sayılıyor edebiyatımızda. Realizm ve gözlem var. Arkadaşlar bu arada tüm milli edebiyatçılarda realizm ve gözlem var. Hepsi için bunu söyleyebilirsiniz. Yani Refik Halit için de, Reşat Nuri için de, Ömer Seyfettin için de hepsine bunu söyleyebilirsiniz. Öyküleri Maupassant tarzı öykü, yani olay öyküsü dediğimiz öykü tarzı. Zaten milli edebiyattaki tüm öyküler Maupassant'dır. Çehov tarzı öykü Cumhuriyet'te girecek edebiyatımıza. Oraya kadar yok Çehov tarzı öykü. Böyle aklınızda tutabilirsiniz. Cumhuriyet'le birlikte geliyor. En önemli öyküleri Kaşağı, Ant, Falaka, Bahar ve Kelebekler, Bomba. Geçelim Refik Halit Karay'a. Arkadaşlar soruldu daha önce Refik Halit Karay. Mizah önemlidir. Mizah denince aklınıza hemen Refik Halit gelsin. Takma adı Kirpi'dir. Onun da hikayeleri Maupassant. Dediğim gibi bu dönemde tüm hikayeler Maupassant, yani olay hikayesi. İki tane çok önemli eseri var. Gurbet hikayeleri, memleket hikayeleri. Romanlarına gelince Sürgün, Bugünün Saraylısı, İstanbul'un İç Yüzünü bilseniz yeterli arkadaşlar. Daha fazla eser, daha fazla roman ezberlemeyin. Daha onlarca romanı var ama gerek yok. Reşat Nuri Güntekin, realizm hepsinde var. Yani Refik Halit'te de var, Ömer Seyfettin'de de var, Yakup Kadri'de de var, hepsinde var. Anadolu tabii ki hepsinde var. Ama Reşat Nuri de biraz daha ön planda. Müfettiş ve öğretmenlik yaptığı için Anadolu'yu çok gezme fırsatı olmuş. Bunda da bakın Maupassant hepsinde demiştim. Olay hikayesi var zaten milli edebiyatta. Romanları Miskinler Tekkesi ki bu çıktı. Çalı Kuşu, Yaprak Dökümü, Acımak çıktı. Yeşil Gece, Bir Kadın Düşmanı. Arkadaşlar bunları bilin yeterli. Daha fazla gerek yok dediğim gibi. Gene Reşat Nuri'de de bu kadar yeter. Gezi yazısı Anadolu notlarını mutlaka bilelim. Bu bir gezi yazısıdır. Not edin mutlaka arkadaşlar. Geçelim.
Ve geldik Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na. Ö S Y M'nin sevdiği yazarlarımızdan biri. Realizm, Gözlem, Anadolu arkadaşlar hepsinde var değil mi? Şöyle ezberleyebilirsiniz. Milli Edebiyat'ta realizm, gözlem, Anadolu var. Dolayısıyla tüm sanatçılarda var. Böyle genelleyip kolaylaştırabilirsiniz öğrenmeyi ve ezberlemeyi. Kurtuluş Savaşı hepsinde var. Doğu Batı çatışması arkadaşlar bu Yakup Kadri'de çok önemli. Bunu bilelim. Zaten birazdan romanlarında da bahsedeceğim. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar Türk toplumunun sosyal yaşamını arkadaşlar onun romanlarını bir sırayla okursak Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar Türk toplumunun geçirdiği tüm sosyal aşamaları görebiliriz. Çünkü çok uzun yıllar yaşamış sanatçımız. O yüzden Türk toplumunun tüm dönemlerine, tüm sosyal yaşamına şahit olmuş. Yani Tanzimat'ı da görmüş, Cumhuriyet'i de görmüş. Ayrıca Fecr-i Ati'de başlıyor sanat hayatına, sonra Milli Edebiyat'a geçiyor. Aynı şekilde Refik Halit Karay Fecr-i Ati'de başlıyor, sonra geçiyor. O yönleriyle de bilelim ikisini. Refik Halit Karay ve Yakup Kadri Fecr-i Ati'de başlayıp sonra Milli Edebiyat'a geçmişlerdir. Bunu not alın arkadaşlar. Romanları Kiralık Konak çok önemli. Bu arada romanları roman özetlerine ayırdım arkadaşlar. Burada çok fazla roman var çünkü bu video çok uzardı. O yüzden roman özetlerinde aldım romanlarını. İzlemenizi tavsiye ederim. Kiralık Konağın kahramanlarını bilelim. Seniha sorulmuştu. Yaban mutlaka bilelim. Nur Baba soruldu arkadaşlar. Celile Bacı, Sodom ve Gomorre, Ankara, Hüküm Gecesi, Hep O Şarkı çok yakınlarda çıktı. iki bin on dokuzda çıktı Hep O Şarkı. Anıları var. Anamın kitabı, Zoraki Diplomat. Hikayeleri var. Milli Savaş hikayeleri. Arkadaşlar bu da iki bin on dokuzda, evet bu da iki bin on dokuzda çıkmıştı. Yakup Kadri Ö S Y M çok sever dediğim gibi. Buradaki tüm eserleri çıktı. Çıkan eserler bir daha çıkacak demektir. Bunları bilelim arkadaşlar. Ve geldik kadın yazar Halide Edip Adıvar. Fatih ve Sultanahmet mitingleriyle meşhur. Özellikle e, milli mücadeleye destek vermek için yapıyor bu mitingleri. Kurtuluş Savaşı hepsinde vardı. Farklı olarak idealize kadın kahramanları var. Yani onun kahramanları, kadın kahramanları vatansever, yurtsever, donanımlı, birikimli, yabancı dil bilen böyle idealize edilmiş kadınlar. Bir Türk kadını modeli çizmeye çalışmış aslında, öyle diyebiliriz. Bakın realizm, gözlem, Anadolu burada da geldi. Burada da var. Daha önceki Refik Halit Karay ve Reşat Nuri'de de var. Romanları Handan, Ateşten Gömlek, Sinekli Bakkal, Vurun Kahpeye, Tatarcık. Ki Sinekli Bakkal çıktı, Tatarcık çıktı. Bunların da özetleri var. Roman özetleri videosunu mutlaka izleyin, tekrar söylemiş olayım. Anıları Mor Salkımlı Ev, Türk'ün Ateşli İmtihanı, hikayeleri de Dağa Çıkan Kurt önemli. Harap Mabetler de var ama arkadaşlar bu çıktı. Hatta bu da iki bin on dokuzda çıkmıştı. Devam edelim. Evet, Milli Edebiyat sanatçıları bitti. Arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde de bağımsız sanatçılar var. Ne demekti bağımsız sanatçılar? İlk kez Servet-i Fünun'da karşılaşmıştık bu bağımsız sanatçılarla. O dönemde yaşamış fakat o dönemin ilkelerine, kurallarına uymamış. Mesela toplum için sanat yapılıyorsa o dönemde onlar buna uymuyor. Ya da dil sade ise onlar buna uymuyor gibi. Bağımsız olmaları demek bu anlama geliyor. Mehmet Akif ve Yahya Kemal. Arkadaşlar özellikle Yahya Kemal Ö S Y M'nin çok sevdiği, çok sorduğu bir sanatçı. Mehmet Akif o kadar çıkmıyor.
Yahya Kemal çok sık çıkıyor. iki bin on sekizde çıkmıştı hatta kendi gök kubbemiz. O yüzden Yahya Kemal'e biraz daha dikkat edelim. Mehmet Akif Ersoy zaten İstiklal Marşımızın şairi, biliyorsunuz hepiniz. İslamcılık fikri var. Bakın bağımsız olmasının bir sebebi de bu. Çünkü Milli Edebiyat'ta ne demiştim? Türkçülük var. Mehmet Akif'te ne var? İslamcılık. İşte o yüzden bağımsız oluyor. Realizm gözlem var ama toplum için sanat var. Bu yönüyle uyuşuyor. Nazmı Nesr'e yaklaştırmak arkadaşlar bu çok önemli bir özelliği. Daha önce Servet-i Fünun'da Tevfik Fikret yapmıştı. Sadece aruzu kullanmış. Mesela İstiklal Marşı bile aruzdur. Aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulamıştır. Mehmet Akif'le bir ortak noktaları, pardon, Tevfik Fikret'le bir ortak noktaları arkadaşlar Mehmet Akif'in. Safahat adlı eseri var. Seyfi Baba, Küfe, bunlar meşhur manzum hikayeleri. Manzum hikaye dediğimiz hikaye şeklinde şiirler gibi düşünün. Tevfik Fikret ve Mehmet Akif çok fazla manzum hikaye yazmış ve güzel manzum hikayeler yazmışlar. Bunlar yeterli arkadaşlar. Yahya Kemal'e gelelim. Klasik Türk şiirini canlandırmaya çalışmış. Böyle gazel tarzında şiirler yazmış. Klasik Türk şiiri dediğimiz divan şiiri, onu canlandırmaya çalışmış. Sembolizm ve parnasizm var. Bakın bağımsız olması bu demek işte. Normalde ne vardı? Milli Edebiyat'ta realizm ama Yahya Kemal'de ne var? Sembolizm ve parnasizm. Bu Nazmı Nesir'den uzaklaştırmış. Bakın karıştırmayın. Mehmet Akif ve Tevfik Fikret yaklaştırmış. Yahya Kemal uzaklaştırmış. Ok şiiri sadece heceyle yazılmış. Onun dışında hepsinde aruzu kullanmış arkadaşlar. Ortak noktalarından biri de bu. İkisi de aruzu çok kullanmış ama milli edebiyatta aruz yok mesela. İşte bu yönden bağımsızlar. Milli edebiyat hece olmasına rağmen bu iki sanatçı bağımsızlar, aruzu kullanmışlar. Bu da aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulamış. Tıpkı Mehmet Akif ve Tevfik Fikret gibi. Meşhur bir sözü var. Türkçem ağzımda annemin ak sütüdür. Bu sözü de bilelim arkadaşlar. İstanbul sevgisi çok ön plandadır. Hatta Tevfik Fikret'te anlatmıştım. Tevfik Fikret İstanbul'u kötü bir kadına benzetiyordu Sis şiirinde, hatırladınız mı? İşte yıllar sonra Yahya Kemal de Sis'te Söyleniş diye Tevfik Fikret'in o şiirine karşılık İstanbul'u çok güzel şekilde anlatan bir şiir yazıyor. Bu yönüyle karşınıza çıkar arkadaşlar. Birisi İstanbul'u çok kötü gösterirken birisi güzel gösteriyor. Sis Tevfik Fikret'in, Sis'te Söyleniş Yahya Kemal'in. Tarih musiki var. Kendi Gök Kubbemiz arkadaşlar bu iki bin on sekizde çıktı. Şiir kitabı Sessiz Gemi'de meşhur şiirlerinden biri. Beş hececiler adı üstünde beş kişiler. Hececiler denme sebebi şiirlerini heceyle yazmaları, fakat burada ilginç bir durum var. Şiire aruzla başlayıp sonra heceye dönüyorlar. Yani önce hepsi sanat hayatlarını aruzla başlıyorlar. Sonra heceyle devam ediyorlar. Beş kişi Ofey diye kodladım. Orhan Seyfi Orhon, Faruk Nafiz Çamlıbel, Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç. Biraz da beş hececilerin Ö S Y M geçmişinden bahsedeyim. Arkadaşlar Ö S Y M soru sayısı yirmi dörde düştüğünden beri hemen hemen hiç sormuyor. Bir tek iki bin on yedi yılında Faruk Nafiz Çamlıbel'in sanat şiiri çıkmıştı.
Zaten sorulursa Faruk Nafiz Çamlıbel sorulur arkadaşlar. O yüzden ben buraya çok fazla zaman ayırmanızı tavsiye etmem. Faruk Nafiz Çamlıbel'i öğrenin. Daha önce yanılmıyorsam iki bin on iki yılındaydı. Bir de iki bin on yedide çıktı. Çıkacaksa Faruk Nafiz Çamlıbel çıkar, yoksa diğerleri çıkmaz arkadaşlar. Bazen öğrenciler Orhan Seyfi'nin ya da Halit Fahri'nin eserlerini ezberlemeye çalışıyor. Yazık, zihninize gerek yok. Diğerlerine çalışın siz. Burada bir tek Faruk Nafiz Çamlıbel'i bilin. Ben de sadece onu aldım açıkçası. Diğerlerini almadım. Kafa karıştırmaya fazla gerek yok. Aslında alınıp uzun uzun anlatılabilirdi. Fakat videonun süresini uzatmaya gerek yok boş yere. Amaç A Y T'ye hazırlıksa Faruk Nafiz Çamlıbel'i bilmek yeterli. Şöyle bir genel özelliklerini söyleyeyim. Dediğim gibi hem Milli Edebiyat'ta hem Cumhuriyet'te etkili olmuş bir akım. Şiiri aruzla başlayıp heceyle devam ediyorlar. Anadolu insanını anlatıyorlar arkadaşlar. Anadolu insanının hayatını yansıtıyorlar. Yurt duygusunu, Anadolu'nun güzelliklerini şiirlerine konu ediniyorlar. Sade bir dille, heceyle ve dörtlükle yazıyorlar. Yani tamamen milli edebiyatın özelliklerini taşıyorlar aslında. Hatırlarsanız milli edebiyatta da sade dil, hece ve dörtlük vardı. Burada da var. Gelelim Faruk Nafiz Çamlıbel'e. Topluluğun en başarılı ismi diyebiliriz aslında. İşte burada eserleri önemli. Çoban Çeşmesi önemli. Çıktı. iki bin on ikideki soruda bu çıkmıştı. Sanat iki bin on yedide çıktı. Han Duvarları daha önce çıktı arkadaşlar, hatırlıyorum bunu da. Gönülden Gönüle de en önemli eserleri. Benim size tavsiyem Çoban Çeşmesi'ni, Sanatı ve Han Duvarlarını mutlaka bilin. Bir de şu özellikleri bilin. Eğer bu özellikler varsa bir topluluk soruluyorsa o beş hececilerdir arkadaşlar. Belki topluluk olarak da çıkabilir. Özellikler verilip hangi topluluktur ya da bu özellikler verilip bu topluluğun temsilcilerinden biri sorulabilir. Benim size tavsiyem beş hececilerden çok milli edebiyatın diğer sanatçılarına odaklanmanız. Çünkü onlardan iki tane garanti soru gelecek. Buradan gelip gelmeyeceği bile tartışmalı. Gelse bile sadece dediğim gibi Faruk Nafiz Çamlıbel. Mesela bir Reşat Nuri Güntekin çalışın, Halide Edip Adıvar çalışın, Yakup Kadri Karaosmanoğlu çalışın. Milli edebiyata daha fazla zaman ayırın. Beş hececilere şöyle bir Faruk Nafiz Çamlıbel odaklı çalışırsanız yeterli olur arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda Cumhuriyet'e geçeceğiz artık. Bitti böylece dönemlerimiz. Arkadaşlar sorularınız varsa herhangi bir konuda videonun altına yazın, yanıtlayacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere.